Tost makinamız dumanlar çıkıyor e, kablo tarafından. Böyle bir tost makinamız var. Bakın arızamız buradan dumanlar çıkmasının sebebi fazım, nötrüm ve toprağım. Klemensi değiştireceğim. Evet, yeni klemensimizi taktık. Klemensimizi bağladık. Topraklamamız ortada zaten. Faz nötrümüz fark etmiyor. Diğer karşılıklarını aynı şekilde bağlıyoruz. Topraklamamız, fazımız ve nötrümüz. Fakat bağlarken çok dikkat edin. Kabloların ucunu bu şekilde katlayın ve klemens vidanın altına o şekilde sokun. Bağlayın. Yoksa sağa sola yana kaçarsa e, tekrardan ark yapabilir. Klemensiniz yanabilir. Kablonuz yanabilir. U yapıp tam vidaların altına denk getirin. Kolay gelsin. İyi günler.